Doğrayıcı var 9090 lira şurada. Saç kurutması makinesi var 800 lira. Çok fonksiyonlu 900 lira, şurada şey var, temizleyici. Şurada dekoratif ayaklı gaz lambası var 800 lira. Şöyle. LED avize var 400 lira. Vakum makinesi var 850 lira.
Dokum mu? Ha, vakum.
Vakum. Şurada şu şekilde araç içi düzenleyici var. 250 lira. Çaydanlık var 950 lira. Şurada şöyle.
Burada cam vazo var. 229 TL. Burada sprey yağdanlık var. Bu 99 TL. Daha sonrasında burada lokumluk var. 89 TL. Burada da mercan kupa bardak var. Hemen göstereyim. Bu şekilde. İkili 69. Burada da kupa var. Hemen açalım. Aslında açmama gerek yok böyle. Bu da 189 TL. Sonra ahşap kapaklı baharatlık. Bu mu acaba?
Gösterdik ya onları, boş ver geç.
Tamam.
Şurada banyo seti var üçlü 350 lira. Şurada yine şey var. Bir şey var. Burada yine aynı ürünler var. Bir fark yok. Şöyle bir üstü çekeyim.
Diğer videolarımızda izleyebilirsiniz çünkü bu ürünleri defalarca çektik sizlere.
Evet, şurada da var. Ben anlamadım.
Ayrıntılı bir şekilde kutularından açarak.
BİM ne zaman yenileniyor? Mesela bunu
Ya bazı ürünler aynı sabit olarak kalıyor. Çünkü çeşit çeşit yani daha farklı ne getirebilir ki?
şurada yine şeyler var. 190 liraya. Bir dakika lan, 190 lira mı? Mova çocuk sandalyesi. <laughs> Çocuk sandalyesi 190 lira. Bunlar da 359, 650 lira.
650.
Şunlar daha ucuz ama 269 lira.
Kavanoz kapakları 2,5. Az da kalmış böyle.
Şöyle genel anlamda biraz çekeyim bir BİM'i. Şu şekilde kaplar var. Paşabahçe'nin frigo bölmeli tereyağlı var 129 lira. Şurada el mikseri var 800 lira. Şurada yine bir çay tabağı var. Kaç demiş? Altılı. 139 lira. Şöyle ahşap kapaklı baharatlık var.